Ee, Melih biraz geri gitsen. Çok az geri. Evet. Herkese selamlar arkadaşlar. Galatasaray Young Boys e, Şampiyonlar Ligi playoff ön elemesi. Playoff maçı öncesi e, yayınımızı açtık yine biraz geç oldu. E, bugün Melih diye bir kardeşimiz var. Melih nereden geliyorsun?
Çekmeköy'den geliyorum.
Çekmeköy'den. Bu arada e, mikrofon yeni bir takviye yaptık. Yorumlarınızı yazarsanız geliyor mu gelmiyor mu ses, onu da çok e, çözemedik. Melih ne olur bu akşam maç?
Yani İnşallah kazanırız yani.
İnşallah kazanırız.
Evet.
Sence kaç kaç biter?
Yani üç üç sıfır iki sıfır diyorum.
iki sıfır ya da üç sıfır alırız mı diyorsun?
Evet. Evet. üç sıfır.
İnşallah Melih üç sıfır yenersek sen bana Twitter'dan yaz, sana bir hediye gönderelim. üç sıfır yenersek. İlk sen söyledin diye genelde böyle maçta bir kişiye bir sözüm oluyor skor tuturlar diye.
Tamam. Hı.
Sen geçen sene her şeyi bildin, bana bir hediye vermedin.
Teşekkür ediyoruz Melih'ciğim. Sağ olasın. Yayınımıza katıldığın için. Melih'ten de yayın desteği aldık. Evet arkadaşlar.
Uğur abi merhabalar.
Merhabalar. Gel böyle ya gel.
Kolay gelsin.
Gel. Abi çok teşekkür ediyorum Melih. Fotoğrafı mutlaka.
Çeksene beni kanka, bol bol çeksene.
Teşekkür ediyorum. Memnun oldum.
Uğur abi kolay gelsin öncelikle.
Ne yapıyorsun? İyisin.
İyiyim, teşekkür ederim. İzmir'den geldik. Maçı kazanmaya geldik.
Hatırlıyorum.
Turu çok istiyoruz.
Maç
Ee, tahminim üç bir. Bir- Kesinlikle alırız.
üç bir alırız diyorsun. Alırız.
Icardi'nin kesin golü var diyorum abi.
Kesin golü var. Tabii önemli bir maç. Ee, inşallah kazası belası atlarız. Ne olur peki skor? Ha, skoru diyorum.
Ee, skor üç.
Kim atar golleri?
Evet, az önce paylaşmıştım üç bir olarak.
Kusura bak.
Sorunu tekrar rica edeceğim.
Kusura bak. Ben, ben şu an bir yandan mikrofona odaklandığım için kusura bakma. Golleri kim atar sence? Ne düşünüyorsun?
Ya ben Icardi düşünüyorum. Icardi'nin kesin golü olacağını düşünüyorum. Batshuayi'nin atmayacağını düşünüyorum. Abi kızma ama. <laughs> Abi öyle bakıyor ki. Ee, yani Kerem olabilir diyeyim ama ben Icardi'den yanayım. Belki Icardi iki diyeyim, Kerem bir gol diyorum.
İcardi iki, Kerem bir gol diyorsun.
Evet abi.
Hayırlısı. Teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olasın. İzmir'e selamlar.
Uğur abi iyi misin?
Eyvallah. İyi valla. Teşekkür ediyoruz. Biraz geç yayın açtık.
Teşekkür ederim.
Bugün ekipman düzenlemesi falan yaparken bu biraz vakit aldı.
Bunlar paylaşılmaz herhalde abi. <laughs> Ben foto arenada vardır o büyük ihtimalle.
Şu an YouTube'da.
Uğur'cum dört bir ya da beş bir. Hediyemi hazırla.
Ben bir kişiye söz veriyorum her maç. O üç sıfırlık arkadaşa attık sözü.
dört bir.
Fotoğraf çeksene ben Uğur abi şöyle.
dört bir mi?
Uğur abi bir tane poz verelim mi? Mikrofonu elime alayım.
Haydi inşallah. Gel. Gel. Ben poşetleyeyim biraz. İnşallah skor tutar.
Ha, İnşallah Uğur abi.
İnşallah.
Uğur abi ben seni Sivas'ta yanına geldim. İzmir'den hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum, hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Aynen.
Dedim ya hatırladım, hatırladım gelince.
İnşallah. Sen iş, işlerini devam ettir abi. Sonra daha sonra görüşürüz.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Hadi kolay gelsin abicim.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Gel sen de konuş. Gel.
Güzelce konuşmanı hazırla. Güzel skor tahmini sen de yap ama.
Gel.
Abi paylaş.
Nereden geliyorsun?
İzmir'den geliyorum.
Sen de İzmir'den geliyorsun. Senin tahminin ne bu akşamla ilgili?
Tahminim akşamla ilgili Prag maçının tam tersi olacak. dört bir yeneceğiz.
Ya kötüyü anmasaydık. Yani bırak bırak geçmişte kaldı o. Hiç hatırlamayalım.
Ama bence dört bir bu akşam Young Boys'u ezip geçeceğiz.
dört bir. Ezip geçeriz.
İnşallah dediğin gibi olur.
İnşallah.
Bana sorarsanız yani Galatasaray tur atlasın da yani nasıl atlıyorsa bu önemli bir maç. Yani çok böyle şovunda ya da e, iyi oyundan daha çok maddi manevi bu maçı Galatasaray'ın alması lazım.
Aynen.
iki sıfır olsun bizim olsun.
Tabii iki sıfır olsun.
bir sıfır kurtarmıyor ya.
Uzatmalara gitmesin. Bir de cumartesi günü maç var, uzatmaya gitmeden çözelim. Cumartesi yorumlayalım.
İnşallah abi.
Teşekkür ediyorum dostum. Sağ olasın.
Baba çıkaracaksan konuş.
Gel. Şu an canlı yayındayız. Şu an canlı yayındayız zaten. Evet evet evet. Gel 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 gel. Gel.
Baba öncelikle kolay gelsin. Bugün turu geçeceğimizi düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz.
dört bir gibi bir skorla ben de düşünüyorum.
Evet. Evet.
Ee, dört birden harici olmaz. Ve ben yönetime şuradan sesleniyorum. Eğer elli altı milyon euroyu aldıysanız kulüpte kombine vesaire bilet bulamıyoruz ya. Arkadaşlarımıza bilet bulamıyoruz. Tek başımıza geldik, kimse yok. Bir arkadaşım gelemiyor benim ya. Yanımda beraber olacağım bir arkadaşım gelemiyor ya. Bu kombine işlerine, bilet işlerine bir çözüm bulun. Yani eğer çözüp Ultra Aslan'a veriyorsanız bileti, Almancılara yurt dışında satıyorsanız, yani ben başka bir şey demiyorum kardeşim. Bu Türk vatandaşı eğer Galatasaray vefalı arkadaşlar sahaya giremiyorsa, tribüne çıkamıyorsa ben hiçbir şey demiyorum kardeşim. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Şimdi e, bilet konusunda sıkıntılı e, taraftarlar. E, yani mesela beni bilen bilir. Yani kimse buradan şey yapmasın, alınmasın. Ya ben kendi her sene yenilediğim kombinemi sabah kulübe tekrar devrettim. Sonra mail geldi, biletiniz satılmıştır diye. E, yani genelde kombine biletlerin çoğu e, taraftara ayrılan ya da kombinesiz bilet çok az. E tabii bu aralar bir şeyler var. E, kulüpte bir yalanlama yayınladı bununla alakalı. Şimdi çok konuşmak da istemiyoruz. Eğer ki öyle bir süreç varsa yoksa.
Maç daha önemli.
Yani bu, bu akşamın gündemi aslında, bu akşamın gündemi Young Boys maçı.
Maç önemli.
Ya cumartesi günü Adana maçından önce konuşulabilir. Daha sonra konuşulabilir ama bugün gündem çok kaymasın istiyorum ben. Başka bir yayına da ortak olmuş olduk. Yandan girdiler. Ee, Emre Utkucan orada. Scout ekibinin başı Galatasaray'da. Ee, birçok güzel transferde emeği var Emre abinin. Ee, taraftarlar Emre abiyle fotoğraf çekiliyor orada. Bu arada ses nasıl arkadaşlar? Yeni bir deneme yaptık. Bir de mini, misafir arkadaş var burada. <laughs> Bilet bulabilmiş mi bilmiyorum.
Ben aslında saat Trabzon'a gidiyorum. Buraya bile bulamıyorum.
Bilet yok. Bilet yok.
Bunlar uçuyor.
Bilet yok. Bilet yok ama işte zaten kombine çoğu satıldı abi. Yani kombinede bile nasıl kuyruk vardı burada. Ee, evet üç bir alacağız demiş İlker Oymak. Yorumları okuyalım. iki yüz elli kişi var yaklaşık.
Yayın başladı mı abi?
Yayındayım, canlı yayındayım. Gel, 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 gel.
Tamam.
Bu sohbeti burada yapalım. Nereden geliyorsun?
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Nereden geliyorsun?
Hollanda'dan geliyorum abi.
Hollanda'dan geliyorsun.
Evet.
Çok güzel. Ne zaman geldin, ne zaman dönüyorsun?
Valla geçen hafta önce İzmir'e geldim abi.
Bir saniye. Şu kardeşi çekelim. <laughs> Kuçu kuçu. O da yayına dinlemek için gelmiş.
Aynen. Mert Hakan hoş geldin.
<laughs> Ya lütfen, lütfen. Canlı yayındayız lütfen. <laughs> Lütfen.
Hollanda'dan geldim abi. Maç için bir gün İstanbul'a geldik.
Maçın bir gün yine geldin. Çok güzel, çok güzel.
Aynen.
Skor tahminin ne?
Ben iki bir alacağımızı düşünüyorum. Uzatmalara gidip penaltılara kalacağını düşünüyorum.
Penaltılara kadar gider diyorsun.
Evet abi.
Bu arada şu sahneyi biraz geriden çekelim. <laughs> Geliyor, geliyor.
Ses geliyor mu?
Ee, seste bir sıkıntı yok.
Tamam. iki bir alacağımızı düşünüyorum.
Ee, böyle iki bir uzatmaya kalır diyorsun.
Uzatmalarda penaltılara kalacağız.
Teşekkür ediyoruz katıldığın için. Çok sağ olsun.
Oldu, eyvallah. Kolay gelsin abi.
Eyvallah.
Sen nasıl Galatasaraylısın, uzatma ne diyorsun? İnanmıyorsan Hollanda'dan niye geldin?
Ee, bazen yani canlı yayında sıkıntılar olabiliyor arkadaşlar. Kürşat teşekkür ederim. İyiyim. Evet bir bayağı bir Hollanda'da neredeymiş? Ben Delft'ten dinliyorum demiş Canberk ama arkadaş gitti. Yani bugün iki farklı üstünlüğü yakalarız gibi geliyor. Yani ilk devre etmeden iki farklı yakalarsak e, güzel maç izleriz diye ümit ediyorum. Gebze'deyim, köyden geliyorum, inşallah maça yetişirim demiş Selim. Bu kadar sese gerek yok, rahat alırız demiş Murat. Selçuk iyi yayınlar diyor, sıkıntı olduğunu görmedim ben sanmıyorum da diyor Hamit. Ee, Mert Hakan yine kaçak. Ya <laughs> arkadaşlar canlı yayındayız. Beyler kadro belli oldu. Abi bugün bilmiyorum. Gel, Selam gel dostum gel. Senle konuş gel. Görüşlerini al. E, ilerle gel böyle.
Abi ben konuşmayayım ya. Yok.
Gel gel.
Vallahi yok.
Ya zaten şu an konuşuyorsun, canlı yayındayız. Millet duyuyorlar seni. Vallahi gel.
Duysun boş ver.
Peki. Uğur kardeşim iyi yayınlar diyor Ümit. Teşekkür ediyoruz.
Kim varmış kadroda?
Ee, takip destek olalım demiş Melih. Gel. Gel. Gel biraz ileri, geriye doğru gidersen. İyi yayınlar diyor Burak. Evet. Burak nereden geliyorsun?
Ee, ben Aydın Kuyucak'tan geliyorum.
Aydın'dan geliyorsun. Maç için geldin, geri mi döneceksin?
Ee, a, ay, ay.
Akşam. Akşam geri dönüyor musun?
Hayır, benim halamlar var. Halamların oraya gideceğiz biz.
Kalacaksın biraz yani. İyi olmuş.
Evet, kalacağım biraz.
Okul zamanı. Bu akşam ne olur maç?
Bu akşam maç üç bir alırız diye düşünüyorum.
Çok güzel. Bak özgüvenli söyledi. Bak maşallah. Peki, tabii kimi bekliyorsun?
Nasip olursa tabii.
Kim atacak golleri?
Ee, Batshuayi iki tane atar, bir tane de İcardi atar.
Batshuayi iki, İcardi. Hadi bakalım. Teşekkür ediyorum katıldığın için. Sağ olasın.
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Sağ olasın katıldığın için. Evet. Arkadaşlar Foto T T Arena'dayız biz şu an. Fo- evet, evet. Foto T T Arena YouTube'dayız şu an. Evet. Ait olduğumuz yere Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz diyor Alper. Abi teşekkür ediyorum. Eyvallah.
Foto arena vurur işte.
Evet.
Geç konuşacaksan geç.
Gel konuşacaksan. Gel gel. Gel. Gel ya. Young Boys Trabzonsporlu bir... Aa, ne yapıyorsun? İyisin. Bir saniye. Şöyle alayım. Ne yapıyorsun? İyisin.
Görüşemedik ya epeydir.
Görüşemedik. İyi oldu. Bak. Lig açıldı. Görüşüyoruz. Eyvallah. Yalnız Ya.
Sorusu vuruyor. Golleri kim atar soruyor.
Gece on iki, içeri.
Çocuğu getirsen diyorsun ne olacak?
Yok yok keşke. Ne
Eyvallah. Seni göstermeden ne olur bu akşam?
Alalım da kalalım abi. Gerildim artık.
Turlayalım, turlayalım. Uzatmaya kalmazsa daha tatlı.
İki tane atarız inşallah. Yemeden.
İnşallah. Ya yemediğin sürece takım atar. İnşallah.
Yer. Bu takım yer abi.
Bu, bu akşamın sıkıntısı, bir de bu akşamın sıkıntısı şu.
Akşam yer. Yer.
İlk otuz dakikada falan gol bulamazsan uuu ya başlıyor.
Homurdanacak. Homurdanacak. Kesinlikle homurdanacak.
Ya o olmasın. Ben basın toplantısında Okan Hoca özellikle onu sordum. Hocam dedim, yani son soruyu özellikle bak.
Fark ettim. Fark ettim. Fark ettim.
Hocam dedim homurdanma ile ilgili bir mesaj versen keşke.
Ha.
Ya olmasın.
Onlar zaten gerekeni söyledi ama
Evet. Yani o homurdanma etkiliyor da taraftar da etkiliyor.
o kadar yüzlerce onlarca adamla geldi.
O başlarsa seksende başlar skora göre.
Yok yok. Yüzlerce onlarca adamla geldi.
Bir saniye.
Bir tanesinin yüzü gülmüyor abi. Herkes gergin.
Takımın
Yani
Herkes gergin.
çalıştırması da ondan.
bir saniye. Se, ses ee, bir saniye arkadaşlar. Sesin neden gittiğini anlamaya çalışıyorum.
Ben izliyorum da ses bozuk geliyor.
Evet. Bir saniye. Bir saniye.
Herkeste acayip gerilme var ya. Şuna bak.
Ses düzeldi mi şu an?
Geliyor mu?
Düzeldi mi? Ha tamam, şu an düzeldi diyor.
Bozuk geliyormuş.
Düzeldi diyenler var yavaş yavaş. Yayının geç gelenler, erken gelenler var. Tamam, düzelmiş şu an. Ee, yukarıda bir bağlantı var. Wireless bağlantısı. Onun kablosu biraz sarkmış, ondan dolayı herhalde. Şu an okey herhalde.
Ge geliyor.
Evet. Yani şöyle sıkıntılı bir süreç.
Çok.
Ve sezonun en kırılma maçı bu. Yani şamp- Şampiyonlar Ligi'nde kendini attığında sekiz maçın var.
Kader maçı.
Onun rahatlığı var. Gelir var.
O hiç önemli değil. Şunu aldın aldın. Ona göre transfer yapacaksın. Gelen giden olacak. Hatta belki de Okan Hoca'yı kaybedeceğiz bu akşam.
Allah korusun.
Yani her şey belli.
Allah korusun. Güzel bir düzen var.
İnşallah. İşte o yüzden inşallah güzel bir şey alırız da rahatlarız.
Güzel bir sistem var.
Bak bir tane yüzü gülen adam yok ya.
Ger- gergin taraftarlar.
Seninle yüzlerce maça geldik gittik abi.
Evet, evet, evet.
Daha ne diyeyim ben sana?
Yani bir, bir gerginlik, herkese bir gerginlik var acaba.
Herkes gergin.
Geç geç geç.
Çünkü üç üç iki geridesin. Şimdi ilk doksan dakikada üç ikide geride olunca bu maç stresli.
Gene iyi. iki sıfır dönüş.
Yani orada açık konuşalım.
Yani mükemmel. Mükemmel.
Ee, Günay'ın tuttuğu top olmasa üç sıfıra gitse
Tabii
Allah
garip bir şey
canım tabii.
göstermesin.
olabilir.
Allah göstermesin.
Bir tık ileriye gidiyorum. Son dakikada hakem penaltıyı veriyorum dese itiraz edeceğim bir alan yok.
Verir, verir, verir.
Yani dört iki de burada seni strese sokar.
Aynen öyle.
Şu an olabilecek kötünün en iyisiyle, kötünün en iyisiyle geliyorsun.
Aynen öyle. Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür. İnşallah oturur da.
Taraftar şuna kızıyor. Bu taraftar biz hak etmedik diye düşünüyor. Çünkü Berkan oynuyor, Kaan oynuyor. Bu takımda transfer yok.
Bu arada Berkan'la Kaan'ın takıma çok faydalı olduklarını düşünüyorum. Sana katılmıyorum.
O ayrı bir şey. O ayrı bir şey.
<laughs> Yani
Bu taraftar bunları mı hak ediyor?
ee, şurasındayım. Ya hak etme kişiden kişiye göre değişir.
Yani her bölgede oynuyorlar diye transfer yapmıyorlar.
Ya transfer eksiği var.
Bu çok saçma.
Evet, tabii, tabii. Transfer eksiği var ve bunların zamanında giderilmesi gerekiyordu. Bu eleştirilebilecek bir konu, katılıyorum. Ama takımda görev alan futbolcularla da iki sene şampiyon oldun.
Kesin.
Onlara da Türk haka diyemezsin.
O yüzden transfer yapmıyorlar.
Kesin.
Ya
Her bölgede oynadıkları için yani. Bu zihniyet
sana katılıyorum. Burada burada yani transferi Temmuz ayına yetiştir abi.
he?
Al, şampiyon bitti Avrupa şampiyonu.
Söz verdin, söz vermeyecektin.
Söz verdim, yetiştir.
Söz verdin. Başkanın hatası.
Orada yanıldılar.
Ama şimdi Şampiyonlar Ligi'ne stadyumu çekiyor arkadaşlar.
Söz verdin.
Şampiyonlar Ligi'ne eğer ki hop gene cızırtı olabilir. Toparlıyorum. Şampiyonlar Ligi'ne ee, kaldığın takdirde
Beş tane atletik adam olacaksın. Bu kadar basit ya.
abi Şampiyonlar Ligi'ne kaldığın takdirde bu seni bir tık rahatlatacak. Önünde bir, bir hafta on günün olacak.
Ama Prag maçına Kaan'la Berkan'la çıktık.
Gene aynı.
Burada perişan olduk. Arkadaşlara dedik ki Prag'da bizi parçalarlar. Kaç kaç gitti?
Dört.
Bu arada Prag maçı ile ilgili Kaan Berkan'la çıktık deniyor ama biz Prag maçından iki hafta önce Saşa'yı kaybettik abiler.
Olmaz, olmaz.
Yani şimdi
Ve en önemlisi Kaan kırmızı görmeseydi o skor olmazdı.
o, o da olmaz. Yani o iki, iki birlik skordu falan, oradan sonra
Olmazdı. Kırmızıdan sonra oldu.
Abi bak Ljubljana'yla Molde'yle burada maç yaptık.
uçtu. Ya burada
Top göremedik diye iki pas yapanlar bizi ezdi.
biz yok biz biz, biz Haziran'da yokuz abi.
İki pas yapanlar bizi ezdi.
Abi biz Haziran'da yokuz. Temmuz'da yokuz. Ağustos'ta yokuz. Bu takım Eylül'de açılıyor.
Ama dünkü soruyu soran abiye niye cevap veremedi hocamız?
Hangisi?
Büyük maçlarda hiç reaksiyon gösteremedin dedi. Hocamız hocamız dedi hiç cevap veremedi.
Final maçları. Büyük değil de final maçları.
Sen de oradaydın.
Ya şimdi ben savunursam bana sonra sen Okan Hoca'cısın falan diyorlar da.
Hayır.
Hayır. Şimdi Okan Hoca'nın bütün şeyinde iki senelik sürecinde altı tane maç sayıyorsun diyor Okan Hoca. Yedinci maçı sayamıyorsun diyor. Ya evet, Fenerbahçe maçı herkes kazanmak istedi. Ama bir sonraki maç da final maçıydı, Konya maçı ve sen dört senedir kaybediyordun. Gittin o final maçında orayı koparttın.
Eze eze.
Yani şimdi e, ya bu ha,
Pozisyon yani. Üçten sonra geldi.
Aa, evet.
ya bu niye böyle oluyor dediğinde hakkında ver.
Ya o ekstra bir sonuç oldu. O
Hayır, hakkını da vermek lazım. Final maçı olduğunda yani eziliyor dediğinde Konya maçı benim için çok büyük finaldi.
Abi takım altmışta bitiyor. Çalıştırmadığı çok belli. Icardi'yi üç sezondur bir kere salonda gördünüz mü? Bir kere gördünüz mü salonda?
Ya salon, futbolcunun salonda çalışması şart diye bir şey yok ki burada. Yani
Abi vücudu kız vücudu olmuş.
Zaten ama bak Icardi de kabul ediyor zaten. Ben diyor geçen sene sakat sakat gol kralı oldum dedi abi.
gel, gel böyle. Gel.
Açık açık. Geçen haftaki
Ama üç sezondur
Bakın şöyle söyleyeyim.
basın açıklamasında hiç gerek yok yani. Şu anda tamamen bizim yapmamız gereken destek vereceğiz abi.
Şöyle şöyle söyleyeyim. Çok az bekle, seni alayım. Ben hayır, çok az.
Bitirelim bu işi. Ondan sonra ne diyeceksek diyelim bu akşam.
Bu bu akşam bak bu akşam takıma destek vermek
Bu akşam zor akşam.
o ayrı.
lazım.
Çok zor bu akşam.
Transfer
Onun için buradayız.
Çok zor bu akşam.
transfer süreci bitti. Adana maçı da aynısı, katılıyorum. Sonra milli araya girecek ve senin orada bir üç beş günün var.
Aynen. Aynen.
O orada evet abi artık odak senin transfer, bu akşam yüzde yüz takıma destek olmak lazım. Yönetime destek olmak lazım bu akşam.
İşte Avrupa maçlarında altmışta takım bitiyor. Ben onu söylemek istiyorum. Bak hepsi de buradaydı. Hepsini altmışta bitti.
Ya buradaki
Bitmedi mi? Ben burada izledim.
İnşallah bu akşam. Bu akşam inşallah olmaz abi.
Canlı izledim. Bütün
Bu akşam olmaz.
ya ya tamam katılıyorum da diğer taraftan da bakalım bardağın dolu kısmında.
maçları geldi.
Aynen.
Bu bitmiş, ölmüş dediğin takım iki sene şampiyon oldu. Ya ben Fenerbahçe'nin maçlarına, Beşiktaş'ın maçlarına da gidiyorum. <laughs> Abiler yapmayın.
Yok, bu akşam destek abi.
Yani yani gömelim ama böyle bu
Bu akşam kötü düşünmeyeceğiz.
Yok yok.
kadar değil.
Kesinlikle.
Ya eleştir ama bu kadar değil.
Demiyorum. Eleştireceğiz. Bak eleştireceğiz. Eleştirmekte sıkıntı yok ama bu akşam kapatacağız çenemizi.
Ya bir beş tane atletik adam alacaklardı.
Bekleyeceğiz. Hiçbir şey yapma abi.
Yapacakları buydu.
Yap abi.
Futbol artık atletiğe döndü.
Olacak olacak. O da olacak inşallah. O da olacak inşallah.
Yani bu taraftar hak etmiyor.
<laughs>
İnan hak etmiyor. Bak biraz sonra kadroları görürsünüz. Bak biraz sonra kadroları görürsünüz.
Açıklamadı değil mi daha? Doğru, açıklamadı.
Ben size söyleyeyim. Allah korusun kötü bir sonuçtan sonra da görürsünüz.
Ya
Transfer niye yapmadınız hala Berkan Kaan oynuyor diye derler.
ilk imza atmasına iki ay kala Sinan Erdem'le maç vardı. Okan Hoca ile görüşmüştük. Hocam dedim ne olacak imza konusu falan. Ya bekliyoruz dedi, ne olacak? Yani biz hep buradayız. Biz dedi buradayız. Şimdi o zaman o dönemden itibaren içeride dışarıda sürekli Okan Hoca'yı takip eden biri olarak söylüyorum. Hiç kredisi yoktu. Yani ne kredi kazandıysa kendi kazandı. Üzerine koya koya gitti. Yoksa Okan Hoca'ya iki ay orada bir görev süresi biçmemişlerdi.
Ben şunu söylemek istiyorum.
Şimdi de adamın öyle bir şey ki dün akşam toplantıda olan adam diyor ki bir hafta sonra bu takım başında olamayabilirim. Bu akşam da kendi kredisi için çıkacak. Bu kadar zor bir meslek yok.
Farkında. Farkında. Kesinlikle farkında.
Bak bu kadar meslek, bu kadar zor bir... Ya eleştirin ama hakkını da verin.
Tamam işte Başakşehir'e işte puan kaybetseydi gidecekti.
Ya iki tane
yedi sıfır yendiğimiz için kaldı.
tamam doğru iki tane şampiyon olmuş üst üste ve şu an hiç kredisi yok. Yani Eylül'ü görmeyecek mi? İki şampiyonluk görmüş bir hoca.
Tam bu taraftar, bu taraftar
İşte Galatasaray camiası, hayır öyle demiyoruz.
Görmemeli mi?
Galatasaray camiası böyle bir camia.
bu taraftar artık Avrupa'da başarı istiyor.
En ufak şeyde yeter abi. Fenerbahçe, Beşiktaş gibi değiliz biz.
Bunu söylemek istiyorum, anladın mı? Avrupa'da başarı istiyor.
Biz böyle bir takım değiliz.
Oyun, güçlü oyun yok.
Maalesef ki değiliz. Yani
İki senedir belki şampiyon, cacık bir lig.
Ya ligin cacık olduğuna katılmıyorum.
Cacık bir lig. Hayır.
Karşı, karşı tarafta yani bu, bu, Boğaz'ın Boğaz'ın diğer tarafındaki rakibin tarihinin en güzel senelerini geçirdi.
Ben Avrupa maçlarında geldim, altmıştan sonra takım bitti.
Adamlara zehir ettin şampiyon olarak. Yani o öyle, öyle cacık bir lig değil. Çok güçlü rakiple oynadın iki senedir. Hem de öyle böyle değil yani. Sürekli kazanan, sürekli kazanan bir rakibin ensesinde önde bitirmek büyük iş.
Ama elli puan farkla şampiyon oluyorsun.
Ya sen şimdi
Bu ligin ne kadar kalitesiz olduğunu göstermez mi?
o rakibinin iyi plansız çalıştığını gösterir abi.
Ama bir tane değil ki.
Beşiktaş. Beşiktaş işte kaç tane, geçen sene kaç tane teknik direktör değiştirdi?
Ama Trabzon da var.
dört mü beş mi?
gel konuyu değiştirelim biraz.
Boş ver.
Çok gerildi ortam.
Hiç gerek yok abi.
Gel, gel.
Biz bu akşam alalım inşallah.
Bu arada biz bir, bu arada nasıl?
Skorla ilgili değil mi? Skorla ilgili ve
Gel, gel.
Abi ben güçlü oyun görmek istiyorum. Takım altmıştan sonra bitsin istemiyorum ya.
Tamam, tamam gel, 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 gel. Yayındayız, gel.
Ya öyle bir şey var.
Bir arkadaşımız daha geldi. Sen nereden geldin? Selamlar.
Ben İzmit'ten geldim.
İzmit'ten geldin. Hoş geldin.
Evet, Ultra Aslan Koca olarak geldik.
Ne olur sence bu akşam maç?
Bugünkü skorumuz e, ben üç bir e, kesin gözüyle.
üç bir kesin Galatasaray alır gözüyle bakıyorsun.
Evet, kesin. Çünkü başka bir şansımızın olmadığını düşünüyorum.
E, skorları etki edecek oyuncuların da yine Batshuayi, e, işte Kerem Aktürkoğlu'ndan biraz daha e, ümitliyiz aslında. Çünkü o açıklamaları olsun, kendi özel bireysel çalışmaları olsun etki edeceğini düşünüyoruz. Ve onun dışında da Icardi'nin de artık prime bir saç modeliyle bugün etki edeceğini de düşünüyoruz.
Evet, yeni saç modeline gol yakışır bugün.
Aynen, yakışır, yakışmalı da. Ee, onun dışında Okan Hoca e, açıklamalarında uzun top oynayacağını söyledi. E, farklı bir çalıştırma olduğunu söyledi. Umarım istediklerini yapar. E, biraz da yönetimle alakalı kısa bir şey söylemek gerekirse de e, yönetimde bazen bazı verdiği sözlerde de bence takımın arkasında durmalı. Çünkü bu turu geçtiğimiz zaman bize gelir anlamında çok şey katacağını düşünüyorum. İşte ayak bastı parası olsun, yayın gelirleri olsun. E, kulübümüzde gerçekten bir transfer ihtiyacının olduğunu da tüm taraftar olarak farkındayız. Bu yüzden de e, yönetimden de tam destek, taraftarlardan tam destek. Bugün o bugün gün değil, bugün tam gün. Bugün Galatasaray günü, galibiyet günü diyorum. Ve Foto Arena'ya da teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Güzel düşüncelerin için de sağ olasın.
Rica ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasın. Hayır bakın arkadaşlar, ben çok maç çektim. Kadıköy'de, Vodafone'da çok maç çektim. Yani e, hiçbir futbolcunun pas istemediği maçlar çektim. Uzun vadede değil. Yeni bir iki sene içerisinde. Ayağına pas istemiyor çünkü yuvalıyorlardı orada. Yani öyle ya da böyle senin hocan iki sene şampiyon olmuş. Alnın dik vaziyette dolaşıyorsun ve bir aylık kredisi olmadığını iddia ediyorsun. Bu çok üzücü ya.
Ya ben büyük maçları söylüyorum. Ya taç atamıyoruz ya. Büyük maçlarda taç atamıyoruz. Ufak maçlarda taç atamıyoruz. Herkes arkasını dönüp gidiyor. Ben bunu söylüyorum. Bak bugün de izleyeceksin. Taç atamayacağız. Aklına ben geleyim.
Ya turlarsak affedersin.
Taştan gol atarsak da gelecek abi.
<laughs>
Bak aklına geleyim. Aklına geleyim.
Hayır tu, turlarsak o zaman yani taçın şu an önemi yok.
Ya benim amacım da o zaten ya.
Ya bir
Ben buraya kötüyken de geldim.
tamam ben mesela ben ben takımı ben takımı her yerde takip eden biri olarak söylüyorum.
Ama ben oyun görmek istiyorum abi.
Benli cümle ben sen saha içini bilen biri olarak konuşayım.
Ben de
Yani takipten öte benli cümle kurmayı hiç sevmiyorum. Ama şöyle bir gerçek var. Takımda şu an minimum on tane oyuncu var ki acaba bir hafta sonra burada olacak mıyım diyen. Bir futbolcu aslında bu çok kötü. Yani gardırobunu son kez mi açıyorsun, kapatıyor musun belli değil. Bu belirsizlik Ağustos ayında Galatasaray'da her sene sürüyor ve bu kötü bir şey. Keşke erkenden işi çözsen. Ya takımdaki oyuncular niye kendini veremiyor?
İlk on beşte bir gol atarsak bu maç çözülür abi.
Abi çöz, tribünü de arkasına alırsın.
Çözülür.
Ama işte şunu istemiyorum. otuzdan sonra yuhu, kimi ıslıklayalım? Acaba tanrılar kurban istiyor. Kimi kurban edelim?
o olursa seksen seksen beşten sonra olur. O da skora göre olur.
Bugün olmaz o işler.
Aklı selim insanlara da ihtiyacımız var şu anda. Tamam mı? Milletin gazıyla hemen hareket ederlerse geçmiş olsun.
Bugün fazla dikkat ettiysen gurbetçi de yok.
Geçmiş olsun.
Hatay maçında inanılmaz gurbetçi vardı. Bugün fazla gurbetçi de yok.
Bugün biraz Ağustos'un da sonu.
Hı. Bugün fazla gurbetçi de yok.
Biraz da onunla etkili.
Gerçek taraftar gelmiş maça.
Ağustos sonu bugün de ama ee, buradan güzel bir skorla ayrılırız.
Güzel olacak, güzel. Kötü düşünmeyelim. Güzel olacak, güzel olacak, güzel olacak, güzel olacak.
Güzel bir skorla ayrılırız diye ümit ediyorum.
Kötü düşünmeyelim. Alacağız, geçeceğiz. Nöşetel gibi yapacağız inşallah.
Hala kadro belli olmamış ya.
<laughs> Young Boys hocası bu kadar merak etmiyordur. <laughs>
Abi.
Abi şimdi bir sürü söylenti var. Barış sağ bek, işte efendime söyleyeyim Ziyech falan.
Sana ben Hatay maçında
E o yüzden insan nelerle karşılaşacağını merak ediyor.
bak kimsenin dikkat etmediği bir şey anlatayım. Ziyech Okan Hoca'nın önünden serbest vuruş kullanacak. Barış geldi, su aldı, arka tarafa geldi. Su içiyor. Ziyech orta yaptı, hala havada su, su içiyordu biliyor musun? Ya.
G S P'leri.
Galatasaray, Galatasaray pelerini arkadaşlar var.
Ziyech orta yapıyor.
Evet.
Barış sahanın içinde su içiyor. Hatay maçı.
Abi kötüye bakmayalım. Allah aşkına bu akşam bitirelim geçelim abi. Ondan sonra abi baştan sona istediğinizi, istediğinizi şu maçı alalım. Yoksa var ya otuz milyon euro gidiyor. İşin içinde otuz milyon euro var.
Gel, gel.
Ya bir onu bekliyorlar.
Al. Bir kardeşimiz daha geliyor. Bir kardeşimiz daha geliyor.
Selamünaleyküm abi.
Nereden geliyorsun?
Ankara'dan geliyorum abi.
Ankara'dan geliyorsun.
Evet.
Maç mı geldin?
Evet. Ben abi her maçına geliyorum ya resmen.
Akşam akşam döneceksin.
Deplasman. Evet. Yok dönmeyeceğim. Buradayım.
Buradasın.
Evet.
Ne olur bu akşam maç?
Abi bence bu akşam maç çok kolay geçmeyecek. Geçen maça bakarsak son katta, dakikada yemiştik. Ya Sanchez'in olmaması çok büyük bir faktör bence.
Ne olur skor tahmini alayım.
Skor tahmini üç iki.
üç iki.
Evet, uzatmalara gider büyük ihtimalle.
Uzatmaya kalır diyorsun.
Çok rahat abi, kağıt üzerine bakarsak çok rahat geçecek gibi de ben öyle hiç düşünmüyorum.
Yani yani Adana maçında takım inşallah yorgun çıkmaz. İstediğimiz vakitte uzatmaya kalmadan.
Vallahi abi bu sene biraz şey var da bu takıma en az dört tane transfer lazım.
Avusturya'dan selamlar. Evet, teşekkür ediyoruz düşüncelerin için.
Rica ederim abi.
Sağ olasın. Eyvallah.
Gurbetçi yok dedik ya.
<laughs> Coşkun abi selamlar. <laughs> Ee, ya Galatasaray'da eleştiri kültürü gerçekten önemli. Burada iyi olan zamanda da çok, sürekli Galatasaray eleştirir takımı. İşte şampiyonlukların aslında temelinde de bu yatıyor ama hani bir yandan da Galatasaray'da vefalı olmalı diye söylüyoruz. Yoksa eleştiriler okey. Evet.
Hatay maçında stat'taydım, aradım yoktun. Almanya'dan selamlar demiş Ömer. Yine buradaydım ama kısa sürdü herhalde Hatay maçındaki yayın. Şu an beş yüz altmış altı kişi var. İzlediğiniz için, yayını beğendiğiniz için, kanala abone olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Her maç öncesi, Türkiye'deki deplasman öncesi de yayını açıyoruz. Bugün yeni mikrofon yaptık. Abi cızırtı var falan diyenlere. Ee, gerçekten bayağı iyi bir şeyler yaptık. Umarım daha kaliteli e, yayın yapıyoruzdur. Eleştiri demek kafana göre her trollün yorumunu söylemek demek değil. Bir dayanağın ve çözüm önerin olacak. Ya da sırf on bir senedir nasıl gidemiyoruz Şampiyonlar Ligi'ne diye düşüneceksin. Ee, herhalde bir tartışmaya denk geldim. Oktay diyor ki, Oktay teşekkür ediyorum. <laughs> Ankara'dan selamlar Oktay abi. Eleştiri bu ya. Okan Hoca on beş sene sonra Şampiyonlar Ligi'ne sokmuş. on altı maç on yedi maç yenilmezdi. iki maç yenildi. Okan vay be taraftarlara bak diyor. Kalite <laughs> ya Cem yorum yapmış bizim admin kalitenin tek adresi diye. Ee, Cem teşekkür ediyoruz. Cumartesi günü Adana'dan da yayın açacağız inşallah maç öncesi. Sıcak bir Adana akşamında ama önceliğimiz bu akşam. Bu akşama odaklanmalıyız. Transferi ya da başka şeyleri atlatıp bu akşam çok önemli arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nin lig usulüyle otuz iki takımın olduğu yeni formatıyla Galatasaray ilk kez orada da olsun istiyoruz. Daha önce nasıl ki ilk Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray oradaydı. otuz iki takımlı formatta da Galatasaray orada olsun istiyoruz arkadaşlar.
Uğurcuğum iyi yayınlar. Tribüne geçiyorum ben.
Teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz.
Teşekkür ediyoruz.
Hadi başarılar.
Eyvallah. Görüşmek üzere.
Fazla muhalif.
Sa- sağlam muhalif. Öyle böyle de değil yani. Arkadaşın diğer arkadaş gitti.
Fazla muhalif.
Yayını sonra takip eder o zaten. <laughs> Açar izler.
Abi fazla muhalif.
Arkasından bu şimdi şey olmaz. Dedikodu gıybet olmaz değil.
Yok fazla ama.
Fazla muhalif.
Fazla muhalif. Neyse o. Biz diyoruz yani. Sakinleştirmeye çalışıyorum ben arkada mümkün mertebe dedim. Biraz şey yapsın. Gazını alalım dedim ama.
Yok. İlk Şampiyonlar Ligi formatında Galatasaray oradaydı.
Yok.
Şimdi de orada olacak diyor Murat Sert. Okan Hoca cezalı mı? İki maç cezası vardı Okan Hoca'nın.
Aynen.
Endişeye mal yok diyor Coşkun abi. Okan'a verilen kadro kime verildi diyor. Boş, rumuzlu arkadaş. Yani yanıt vermem gerekiyorsa ee, Galatasaray'ın hiçbir hocasının rakibi ligde sezonu doksan dokuz puanla kapatmadı. Evet, doksan dokuz puanla kapatan hiçbir rakip olmadı. Dolayısıyla böyle bir doksan dokuz puanlı rakibin varsa senin daha iyi kadron olmalı diye düşünüyorum. Okan Hoca da şampiyon olarak bunun hakkını verdi diyorum.
Kesinlikle.
Ama eleştirilmez mi? Eleştirilir. Ayrı bir durum. Eleştirilmeli de insanlar. Beni de eleştiriyorlar. Bu hafta ben bir şey, yorum attım. Şamp- yani bu tarz kritik maçlarda keşke koreografi olmasa. Oyuncuların konsantrasyonu bozuluyor diye. Arkadaşın teki alıntılayıp altına yazmış. Abi çek yorum yapma. <laughs> Yani dedim ki ortalık karışmasın, tweet'i sileyim.
Sonra tweet. Yani herkes eleştirebiliyor. Beni de eleştiriyorlar. Ama adını bu tarz şeylerde yorum yapma sen de. Bu fotoğrafını çek.
Eğitim almışızdır. O yüzden hiç sıkıntı yok.
Ses gitti mi?
Ses diyorlar. Evet, seste sıkıntı var.
Niye, niye gitti o ses ya?
Abi diyorlar.
Allah Allah.
Emre abi Adana'ya geliyor musun?
Geliyorum inşallah. Bu sesi toparlayalım.
Düzeldi, düzeldi.
Ses şu an düzeldi mi arkadaşlar?
Düzeldi.
Bence problem sesten kaynaklı değil. Bağlantıdan kaynaklı. Telefon bağlantısından kaynaklı. Haklısınız, daha iyisini yapmak lazım. Sesli olduğunu düşünmüştüm ama değil. Abi görüşmek üzere.
Batı'dayım abi.
Görüşmek üzere.
Allah muvaffak etsin.
Haberleşelim. Tamam. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Başarılar.
Eyvallah. Arkadaşlar yayını kapatıyorum. Yani mikrofonla alakalı şu an kullandığım mikrofondan daha pahalı ve kaliteli bir mikrofon yok arkadaşlar. <laughs> Demek ki başka bir problem var. Onu da çözeceğiz inşallah. Onu da çözeceğiz. Tamam. Ee, aşağıya iniyorum. Oyuncuların gelişini çekeceğim. Bu yayını beğendiğiniz için kanala abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Başka bir yayında görüşmek üzere inşallah diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.